Merhaba Dünya, Örgü Eğitimi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz illüzyon tekniği denilen bu örgü modelinin nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Modelimiz bakın normalde böyle haroşe ve düz örgüden oluşuyormuş gibi bir görünüme sahip. Arkası da bakın bu şekilde. Şimdi arkasındaki bu kareleri görüyorsunuz. Ön tarafını çevirdik ve hafif şöyle eğdiğimiz zaman bakın arkadaşlarım ne kadar güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu da böyle illüzyonist bir örgü haline gelmiş oluyor arkadaşlarım. Küçük dokunuşlarla böyle güzel ve değişik bir çalışmayı sizlere yapıp anlatmak, paylaşmak istedim. Umarım sever ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşımda bulunmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Bu modeli yaparken arkadaşlarım Kartopu Melenge Wool isimli şöyle iki tane ipini kullanarak yaptım. Şöyle göstereyim. Ee, ve benim elim biraz gevşek olduğu için üç buçuk milim e, şişler kullandım bunu yaparken. Şimdi biraz daha e, kalın bir iple sizlere anlatmak istiyorum. Alize Superlana Maxi isimli şöyle kalınca bir ip arkadaşlar. E, daha net anlaşılsın diye ve kullanacağımız şişlerimiz beş milim olacak. Hemen şu şekilde alarak ilmek atmaya başlıyorum. Şu ipi hangi boyutta bir örgü yapacaksanız ona göre biraz fazla bırakın arkadaşlar. Şöyle alıp ilmek topluyorum. altı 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 şeklinde devam ediyor. Bunun sayısını ona çıkartabilirsiniz. sekize çıkartabilirsiniz. Tercih tamamen size ait. Bu karelerin büyüklüklerini ne kadar istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz arkadaşlarım. Şöyle iki, dört, altı, iki, iki de fazladan ilmek atıyorum kenarları için. Şöyle bu kadar yeterli olacaktır. Zaten çok kolay. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Evet, on dört ilmeğimi attım. İlk sırada bütün ilmeklerimi arkadaşlarım şöyle alıyorum ve hepsini ipim arkada. Öndeki şurayı almak daha kolay oluyor. Bunu alarak örüyorum. Evet. İkinci sırada hemen diğer renk ipimi alıyorum. Şöyle giriş yaptım arkadaşlarım, tutunuyorum. Ve buradan başlayarak bütün ilmeklerimi ipimi arkada bir şekilde düzden örüyorum. Ön hep bu şekilde devam ediyor. Esas modelimizi arka tarafta meydana getirmeye getiriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkaya geldiğimizde burası modelimizin arka kısmı. Kenar ilmeğini normal olarak örüyorum. altı tanesini arkadaşlar tersten, yani ipim önde bir şekilde örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diğer altıyı ise ipimi arkaya alıyorum, düzden örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra kenar ilmeğini takıyorum. Diğer ipimin yanına geldim. Diğer ipimi alttan alıyorum bu şekilde. Ve yine önde olduğum için bütün ilmekleri düzden örüyorum. Düz dediğim arkadaşlar ipimiz arkada ve buradan giriş yapıyoruz. Bu şekilde alarak devam ediyoruz. Bilen arkadaşlarım biliyordur ama bilmeyen arkadaşlarım için özellikle söylemek istiyorum. Şöyle biraz daha yavaş. İnanın çok yavaş örmeye çalışıyorum ama maalesef bazen yapamıyorum. Şöyle kenar ilmeğini aldım. Az önce tersten ördüğümüz bu ilmeği bu rengimizle düzden örüyoruz. altı tanesini bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi tersten düzden ördüklerimizi ise ipimizi öne alıp bu şekilde tersten örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Kenar ilmeğini takıyorum. Genelde takıyorum arkadaşlarım. Ben böyle daha çok hoşuma gidiyor. Daha güzel göründüğünü düşünüyorum. Şimdi yine aynı şekilde ön hep aynı arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yapmadan, hiçbir işlem yapmadan hepsini ipimiz arkada bir şekilde düzden örüyoruz. Yine aynı işlemi tekrarlıyorum. Bakın düz olduğu için yine düzden altı tane bu ilmeğimi örüyorum. Tersten. Ön tarafta düz oluyor arkadaşlarım. O yüzden bazen şaşırabiliyorum. Biraz da rahatsızım, kusura bakmayın. iki, dört, altı tane yaptım. Sonra altı tanesini düzden örüyorum. İpim arkada. Diğer rengimi alıp hemen düzden hepsini örüyorum. Burada altı tanesini düzden örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tanesini de tersten örerek diğer rengimize geçiyoruz. Evet. Bakın bu şekilde kabartılar oluşuyor. Bu kabartılar şöyle tuttuğunuz zaman arkadaşlar üst üsteymiş gibi gelip illüzyonist olan görüntüyü, yani böyle gölge oyunları gibi olmasını sağlıyor. Şimdi diğer renk ipime geçtim. Yine bu sırayı da aynı şekilde yapıyorum arkadaşlarım. altı tane ters, altı tane düz. Yine diğer renk ipimize hepsini düzden örerek devam ediyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlarım yer değişikliği yapıyoruz. Ne zaman yapıyoruz peki? üç sıra olduğu zaman. Bakın beyazımız bir, iki, üç sıra krem rengimiz. Ee, şimdi burada bu ipimle alıyorum şöyle. Bu ipimi ilk başta bakın düzden örüyordum. Şimdi tersten örerek devam ediyorum burayı. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Diğer altıyı ise düze çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Bakın şöyle burada düzdü. Şimdi terse çevirdik. Buradaki düzleri de şimdi terse çevireceğiz. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Her üçte bir değiştirdim ben. Bunun sayısını altı değil de eğer on yapacak olursanız daha fazlalaştırın derim. Çünkü tam bir kare oluşması için bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle geldim düz bir şekilde. Şimdi az önce hep tersten örüyorduk. Şimdi düzden öreceğiz arkadaşlar altı ilmeğimizi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra da terse çeviriyoruz burayı da. Ve birinci sırayı ikinci yerimizin birinci sırasını bu şekilde yapmış oluyoruz. Öyle yer değişikliği yaparak modelimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu düz, bakın. Düz yapmam gerektiği için hemen şöyle alıyorum. Tersten altı tanesini örüyorum. iki, dört, beş, altı. Sonra altı tane düz örüyorum. Bu şekilde üç sıra krem rengi yapıp bu karemizi de yerimizi de tamamlıyoruz arkadaşlar.
Bu karemizin de son rengine gelmiş bulunuyoruz. Son sırasına. Evet. Bakın üç sıra oldu. Böyle dediğim gibi normal gözüküyor. Bakın şöyle bakınca da kareleri görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şurada ve burada. Böyle güzel, değişik, farklı bir görüntüye sahip oluyor arkadaşlarım. Şöyle de bakınca bakın yine belli oluyor. Evet, umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki en farklı, en değişik örgü modellerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Örgü eğitimi kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşımda bulunmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar.